T F F birinci Lig'in yeni takımlarından Sakaryaspor, lige güçlü bir kadroyla girmek için transfer çalışmalarını sürdürüyor. Teknik direktör olarak ligi iyi tanıyan bir isim olan İlker Püren'le anlaşan Sakarya ekibi iddialı bir kadro kurmanın hesaplarını yapıyor. Bir yandan menajerler aracılığıyla kendilerine tavsiye edilen yabancı oyuncuları değerlendirmeye alan Yeşil Siyahlılar özellikle İlker Püren'in ligi tanıyan oyuncu talebini de dikkate alıyor. Bu sezon küme düşen komşu Kocaelispor'da forma giyen bazı futbolculara kulüple olan ilişkilerinin sonlanmasının ardından Sakaryaspor tarafından teklifler gideceği belirtiliyor. İlker Püren'in Körfez takımının değerli oyuncuları Kolovas, Benhur, İlyas Kubilay Yavuz ve Raşit konusunda olumlu referans verdiği ifade ediliyor. Sakaryaspor'un ayrıca Bursaspor'dan Burak Altıparmak, Hasan Ayaroğlu, Namık Alaskarov ve Enver Cenk Şahin'in durumunu takip ettiği konuşuluyor. İlker Püren'in Keçiören Gücü'nden takip ettiği bazı isimleri de önerdiği sızan bilgiler arasında. Ankara ekibinin istikrarlı oyuncuları Mehmet Dingil ve Olovoyin için zemin yoklandığı belirtiliyor. Giresunspor'dan ayrılan golcü Balde, Bandırmasporlu Mulumba, Samsunsporlu Savicevic ve Yasin Öztekin için menajerlerinden bilgi alan Sakaryasporlu yöneticilerin Arjantinli iki futbolcu Farioli ve Pisano için indirim yapılmasını istediği ve cevap beklediği söyleniyor. Listede yer alan Rizesporlu Mithat Pala için ise kulübünün yeni transfer planlamasında oyuncunun yer alıp almayacağına dair verilecek karara göre hareket edilecek. Mithat, Sakarya kökenli olduğu için transfer komitesinin tercih ettiği isimlerden birisi olarak öne çıkıyor. Sakaryaspor'la ismi anılan diğer iki oyuncu ise Altaylı Kapel ve Bolusporlu golcü Kasongo. Her iki futbolcu da talipleri çok olduğu için Sakaryaspor yönetiminin zorlanabileceği değerlendiriliyor.